Kızılca'dan sonraki durağımız Kuzuören Köyü. Kuzuören'in Tercan'a uzaklığı ise on beş kilometre. Köy eskiden Tuzla Çayı'nın güneydoğu yamaçlarında yer alıyordu. Tercan Barajı inşa edildikten sonra baraj gölünün güneydoğu kıyısında kalan bir köy haline geldi. Baraj tutulmadan önce Kızılca ile Kuzuören arasında bir köy daha vardı. Mezgeyik, yeni adıyla Çakmaklı. Mezgeyik tam nehrin kıyısında kuruluydu. Bu köy tamamen barajın suları altında kaldı. Kuzuören'in karşısında ise baraj gölünün öteki yakasında yani Elaldı ve Diyapkomu var. Dönüşte uğrayacağımız ve ekrana getireceğimiz iki Alevi köyü. Kuzuören'e girdiğimizde yıkılmış evler daha fazla göze çarpıyor. Köyde hayat var ama yıkıntılar arasında sürüyor. Burada daha önce uğradığımız köylerde rastlamadığımız bir şey dikkatimizi çekiyor. Kimi yıkıntılar bahçe olarak kullanılıyor. Ayçiçekleri, fasulye sırıkları yükseliyor yıkık duvarların arasından. Hayatın nasıl da inatla sürdürüldüğünün başka ve çok güzel bir kanıtı bu. Bu haldeki yıkıntılar pek de kötü gelmiyor insana.
Bana yurt mu olur oy, bir yanım gitse bir yanım ölür. Gurbet bana yurt mu olur oy, bir yanım gitse bir yanım ölür.
Bir bir dökülen ömrümden vardığım yere gazelim kalır. Ah, bir bir dökülen ömrümden vardığım yere gazelim kalır.
Kuzuören köyü Osmanlı kayıtlarında Kürt köyü olarak geçer ya da öyle tanımlanır. Vilayet hukuk müşaviri olarak görev yapan Kemal Bey'in yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on yedi tarihinde köye yaptığı ziyaretle ilgili tuttuğu raporlarda vurguladığı gibi. Vilayet Hukuk Müşaviri Kemal Bey andığımız raporda şöyle demektedir. Saat on birde Kürt köylerinden Kuzviran karyesine geldik. Bu köyde düşman tahribat veya talan yapmamış. Bu rapordan da anlaşıldığı üzere köy eski zamanlarda Osmanlıca ya da Osmanlı Türkçesi ile daha çok Kuzviran olarak adlandırılırdı. Sakinlerinin ana dili olan Kırmancı'da ise Kuzveran ya da Kuzvaran denilirdi. Her iki halde de iki ayrı sözcükten oluşan bu isim aynı anlamı veriyor. Kuz sözcüğünün buradaki anlamı gölgede kalan, gölgelik yan, gölgesi bol, az güneşli alan, kuzey yamaç şeklinde sıralanabilir. Ki köy Tuzla Çayı'nın güneyinde uzanan tepelerin kuzey yamaçlarına kurulu gerçekten de. Viran'ın Türkçedeki anlamı ile veran, varen, vare sözcüklerinin Kırmancı'daki anlamları da aynı. Yıkık ya da yıkıntı, harap olmuş ya da harabe veya perişan durumda olan şey, yer. Kuzviran veya Kuzveran ismi bin dokuz yüz elli yedi elli dokuz yılları arasındaki yeni isimlendirme uygulamasında Kuzuören şeklini alır. Bu tarihte yürürlüğe konan kanun ve kararnamelerle il daimi encümenleri alel acele ve masa başında her köye yeni bir isim tahsis etmişlerdir. Ki bu yeni isimlerin kimi bugün dahi kabul görmemektedir. Konuk olduğumuz köylerin önemli bir kesiminde köylüler günlük yaşamlarında köylerinin en eski isimlerini kullanıyor.
Köyün muhtarı Rıza Kaya'ya misafir oluyor, ilk bilgileri ondan alıyoruz.
Ben
Binali Kaya'nın dokuz oğlundan biri olan Rıza Kaya, Kuzuören köyüne dört dönemdir muhtarlık yapıyor.
Tercan Kuzuören doğumluyum. Ee, dokuz kardeş Binali Kaya'nın oğullarıyız. Ee, muhtarlık dönemim de bu üçüncü dönem bitti. Tekrar yeniden seçildim.
Diğer köylerde yaptığımız gibi Kuzuören'i de tarihsel bir bakış içinde tanımak ve tanıtmak istiyoruz.
Geliri olarak
Dolayısıyla aklımıza takılan ilk soru, Kuzuörenlilerin atalarının nereden geldikleri.
genelde hayvancılık da var.
Muhtar Rıza Kaya, dedelerinin İç Dersim'den Tercan'ın sınır köylerine doğru adım adım göç ettiklerini söylüyor. Göçün Kuzuören'den önceki duraklarından biri Şıhköy bölgesindeki Heyranlar ya da Hayranlar Mezresi.
Şu anda bunları geçim olarak
Diğeri ise dağların Tuzla Çayı'na bakan yüzünde kalan Ahpasor köyü.
almak için hayvan geliştirme, ekonomi geliştirme,
Ahpasor'dan sonra köylük alanlar arası göçte Kuzuören son durak oluyor.
hayvancılık, tarım, bunlar iyi olmadığı için Heyranlar bu Tunceli tarafın, Dersim tarafından Heyranlardan e, Akbasur'a geliyorlar. Akbasur'dan Kuzuören'e, oradan Kuzuören köyünde yerleşiyorlar işte dedelerimiz.
Atalarının üç yüz yıldan beri Kuzuören'de oturduğunu söyleyen mevsimlik köy sakinlerinden Binali Akdağ, Dersim'in Muhundu nahiyesinden geldiklerini anlatıyor.
Aşağı yukarı dedemiz burada üç yüz sene de oturuyor burada. Mıhıl'da gelmişler. Tunceli Mıhıl'da gelmişler buraya. O zaman ve buraya yerleşmişler. Bu köyde yaşıyorlar.
Dersim sınırına daha yakın Şıhköy, Ahpasor gibi köylerde ortakçılık ya da icar usulüyle bir dönem başkalarının topraklarını işledikten sonra Kuzuören'in arazisini hane hane satın alıyorlar ve temelli olarak buraya yerleşiyorlar.
Yol T V'den geldiğinizi şu anda öğrendim. İşte Yol T V izliyoruz sürekli. Gerçekten e, bazı şeyleri işte orada görüyoruz yani. Bir takım e, düşüncelerimiz veya bir takım şeyleri görüyoruz. O da e, çok iyi bir şey. E, Dersim'den gelme söylentilere göre işte e, o dönemler daha uzak köylerde kalmışlar. E, Heyran, Hayranlar, Şıkköy. A, en son dedem e, Akbasor'dan geliyor yani o köyde Marabaymışlar o dönem. Gelip bu köye yerleşiyorlar. İşte burada kalıyorlar. Seferberlik oluyor. Tekrar Elbistan tarafına gidip geliyorlar. Tekrar köye geliyorlar. Babalarımız, amcalarımız işte bu köy, köyün yerlisi.
Böyle devam ediyor. Geçmişimiz böyle yani.
Bizim dedeler bu yukarıki köylerden şey diyorlar, Akbasor diyorlar, bu yukarıda Akbasor var. Oradan gelmişler. Daha önceden Tunceli'den taraf gelmişler.
Dedemiz aslen buralı. Bu köyün yerlisi yani dedemiz. Aslında asıl dedemiz Agop Komlu. Agop Komlu'ndan buraya göç etmişler. Orada bir ne bileyim bazı olaylar oluyor. O olaylar yüzünden buraya göç ediliyor. İşte burada kalıyorlar o şekilde. Biz de onların ocağını tüttürüyoruz işte. Ama iyi ama kötü. Bilemiyorum tabii.
Köydeki Seyit aileler ise Dersim Kızılbel'den gelme. Ekrana getirdiğimiz çeşme bu Seyit ailelerinden birinin, Derviş Kamer'in ocak olarak da anılan evinin bahçesinde kalıyor.
Bizim dedeler Kızılbeli'de gelmeler bizim dedeler. Artık ötesini bilmiyorum nerede gelmişlerse. Şimdi bizim köyde ikamet eden dedeler var. Kızılbelli onlar. Onlarda da kimse yok. Bir tek ev kalmış burada.
Yöredeki başka köylerde olduğu gibi Birinci Dünya Savaşı sırasında Kuzuören'de geçici bir göç yaşıyor.
Seferberlik oluyor. Tekrar Elbistan tarafına gidip geliyorlar. Tekrar köye geliyorlar.
Fakat bu köyün tamamen boşaldığı anlamına gelmiyor. Sadece bu köyün yerlisi haline gelmiş Alevi ailelerden bir kısmı savaş yıllarını Maraş'ın Elbistan ilçesinde geçiriyorlar. Ki onlar da savaş bittikten hemen sonra topraklarına geri dönüyorlar. Yani Birinci Dünya Savaşı sırasında Kuzuören'de yaşanan geçici göç, kısmi ya da sınırlı bir göç ve daha çok tedbire yönelik. Ki Osmanlı kaynaklarında yer verilen bilgilere bakılırsa Kuzuören savaş sırasında neredeyse hiç tahrip ve talan edilmemiş. Adı geçen dönemde bölgede vilayet hukuk müşaviri olarak görev yapan Kemal Bey, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on yedi tarihinde köye yaptığı ziyaret ve tuttuğu raporda Kuzviran sağlam, hatta köy halkından vakti hali yerinde olanların bileklerinde gümüş kordonlu saatleri bile mevcut demektedir. Kuzuören'in temel gelir kaynağı tarım. Yanı sıra hayvancılık da yapılıyor.
Kalan köylüler bu iki alanda bir şeyler yaparak geçimlerini sağlamaya çalışıyor. Ama tutturulabilen gelir seviyesi oldukça düşük. Yani tarım ve hayvancılık mecburen umut bağlanan iki alan. Fakat bunlarla da geçinilemiyor.
Köyümün ekonomik geliri olarak tarımla uğraşılıyor. Genelde hayvancılık da var ama göç olayımız çok. Göçü geriye döndürmek için de yeterli bir gelir kaynağımızın olmadığı için vatandaş geriye pek sıcak bakmıyor.
Tarım denilince de akla buğday ekimi geliyor. Ekmeğe ve hamur yemeklerine dayanan bir beslenme tarzının ya da zorunluluğunun gereği olarak. Ekim biçim ayları dışında köyün erkeklerinin önemli bir kısmı çalışmak üzere gurbete çıkıyor. Kuzuören Köyü Muhtarı Rıza Kaya, köylerinden büyük şehirlere yoğun göçün bin dokuz yüz seksenlerde başladığını belirtiyor. bin dokuz yüz seksen nüfus sayımına göre Kuzuören'de otuz dört hanede üç yüz otuz iki kişi yaşıyordu. Bizim köye konuk olduğumuz iki bin dokuz yazında ise köyün sürekli sakini konumunda olan sadece beş altı hane vardı. Bir o kadar da yılda dört beş aylığına mevsimlik olarak köye dönüş yapan ailelerle karşılaştık. Tanıklarımızın verdikleri bilgileri aktarmadan önce ilgili resmi istatistikler üzerinden Kuzuören'deki nüfus hareketliliğinin geçmişine bakalım. Kuzuören'in nüfusu bin dokuz yüz elli beşte üç yüz doksan beş, bin dokuz yüz altmış beşte dört yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz seksende üç yüz yirmi dört, bin dokuz yüz seksen beşte üç yüz otuz üç, bin dokuz yüz doksanda yüz elli yedi ve bin dokuz yüz doksan yedide elli üç kişi görünüyor. Bu verilere göre Kuzuören en kalabalık dönemini bin dokuz yüz altmışlarda yaşamış. bin dokuz yüz seksenlerden sonra başlayan nüfus azalması bin dokuz yüz doksan yedide elli üç kişiye kadar iniyor.
Genelde göç olayı seksenden başladı. Şu anda sekiz on hanelik bir köyümüz, evimiz kalmıştır. Bunların da ekonomik durumları çok mağdur durumdalar.
Şu anda köyümüzün en önemli sorunları geçim olarak e, teşvik, e, devletimizden teşvik almak için hayvancılık geliştirme, ekonomi geliştirmek için hayvancılık, tarım, bunların iyi olmadığı için insanlarımız burada kalmıyor. Gurbet hayatları İstanbul, İzmir, Ankara'da.
İstanbul'da yaşayan Binali Akdağ yirmi yıl kadar önce Kuzuören'de yetmiş hane olduğunu belirtiyor ve devam ediyor.
Vallahi daha önce bunda mesela yirmi sene önce burada yetmiş hane vardı. yetmiş hane de dağıldılar. Burada kalmışlar beş on ev. En son İstanbul'dadılar bizim köylüler. Her yani gitmişler ama en fazla İstanbul'dalar bizim köylüler. Orada ikamet ediyorlar.
İstanbul, İzmir ve Ankara göç edilen şehirlerin başında geliyor. Kuzuörenliler İstanbul'un Tuzla ilçesinin Esenyalı ve Yayla mahallelerinde ve Sarıgazi ilçesinde yoğunlaşmış durumdalar.
Burada elli sene, elli beş sene ben burada kaldım. Ondan sonra İstanbul'a gittim doksanda.
Aşağı yukarı yirmi senedir İstanbul'a gittim. Şimdi İstanbul Tuzla Aydınlıköy'de ikamet ediyorum.
Ana dil olarak ağırlıkla Kırmancı'yı kullanan Kuzuören köyünde temel eğitimin verildiği ilkokul bin dokuz yüz altmış yedi yılında hizmete girmişti. Kuzuören İlkokulu on dokuz yıl açık kalabildi. Okul bin dokuz yüz seksen beş yılında kapatılma noktasına gelmeden önce kırk kadar öğrencisi vardı.
Okulumuz seksen beşten bu yana kapalı.
bin dokuz yüz seksen beş yılından beri okul yaşına gelen çocuklar ilçedeki yatılı okula gönderiliyor. İlk ve ortaokulu yatılı bitirenlerden eğitime devam edenler Tercan'daki lise dengi okullara gidiyor. Fakat bu yatılı okul kadar kolay olmuyor. Çünkü öğrenci ya günlük olarak köy ile ilçe arasında yolculuk yapacak ya da ailesi kendisine ilçede bir ev kiralayacak. Köylülerin öğrenci çocukları için ilçede ev kiralamaları şöyle dursun, yol paralarının bile altından kalkmaları hiç de kolay değil.
Oluyor işte. İnsanlarımıza iş sağlıyorlar. Buradaki, buradaki yaşayan insanlarımıza ekonomik gelir olarak iş sağladıkları için biraz rahatlığa kavuşuyor köyümüz.
Köyün muhtarı Rıza Kaya bunu en önemli sorunlardan biri olarak dile getiriyor. Kaya, ilçe merkezinde köylerden gelen öğrencilere tahsis edilecek birer kız ve erkek öğrenci yurdunun yapılması gerektiğini belirtiyor.
Nedeni bu. Okulumuz seksen beşten bu yana kapalı.
Öğrencilerimiz genelde yatılı bölge okulunda okuyorlardı. Yatılı bölge okulunun sonunda da tekrar işte liseyi Tercan'da okuyor. Bu okul nedenleri de çok zor. İnsanlarımızın ekonomik nedenleri iyi olmadığı için zorlanıyor. Tercan e, kaymakamımız da, işte belediye başkanımız da bizim ve Tercan çevre köylerinin çocuklarının okuması için kız yurdu veyahut da erkek yurdu oldu, olmasını istiyoruz. Yani bu olursa oradaki çocuklarımızın daha rahat, daha rahat bir eğitim görmesi için büyük bir fayda sağlayacağına inanıyorum.
Büyük şehirlerde emekli olan ailelerden köye mevsimlik dönüş yapanlar var. Temelli bir dönüş söz konusu değil. Daha çok yaz bahar aylarını köyde geçirme şeklinde sürdürülen bir hayat bu. Mevsimlik dönüşçülerin kimi eski evlerini tamir etmekle yetinirken, kimi de yeni evler yapmış. Mevsimlik bile olsa bu dönüşlerin köye birçok açıdan katkısı oluyor. Sınırlı ölçüde inşaat alanında iş imkanı yaratmak gibi. Et, süt, tahıl ürünlerini kendi köylülerinden satın almak gibi. Ya da köyün çeşmelerini yapmak, onarmak gibi.
İstanbul, Ankara'ya göçen insanlarımızın çocuklarının eğitim durumları iyi. İşte bunlar da tabii eğitimlerini bitirdikten sonra babaları da ekonomik olarak emekli olduktan sonra tekrar şu anda köye dönmüşlerdir. Onların dönüşüyle beraber köyümüzün şu anda nüfus sayısı arttı. İşte belirli bir yaz sezonu köyümüzden kalıyorlar ve bunların da köye az çok katkısı oluyor işte. İnsanlarımıza iş sağlıyorlar. Buradaki yaşayan insanlarımıza ekonomik gelir olarak iş sağladıkları için biraz rahatlığa kavuşuyor köyümüz.
Binali Akdağ bu mevsimlik dönüşü yapanlardan biri.
Aşağı yukarı dedem burada yüz sene oturuyor burada.
İstanbul'da yaşayan Akdağ köyüne uzun bir yaz tatiline geliyor.
Mıhıl'dan gelmişler. Tunceli Mıhıl'dan gelmişler buraya.
Beş ay kalıp tekrar büyük kente geri dönüyor.
O zaman ve buraya yerleşmişler. Bu köyde yaşıyorlar. Şimdi ise ben kendi İstanbul'da oturuyorum. Yazlığa gelmişim. Beş ay kalıp tekrar İstanbul'a döneceğim.
Bu köylüyüm. doksan ikilerde e, İstanbul'a göçtük. Ondan sonra işte bu yazları köye geliyorum. Birkaç yıldır peş peşe geliyorum. Köye geliyorum işte. E, şu anda köydeyiz.
Köyümüzde işte bu çatı matıları yaptık. Biraz köyümüzü şenlendirdik. Köyümüzün çeşmelerini falan işte. dört beş ay burada kalıyoruz. Ondan sonra İstanbul'a gidiyoruz. Tek kış oldu mu onuncu ayda falan.
Emekli misin?
Emekliyim.
Yazın gelip üç dört ay burada kalıyorum. Ondan sonra tekrar İstanbul'a dönüş yapıyoruz. Kendim emekliyim. Bir zamanlar çiftçilik yapıyorduk. Şimdi çiftçiliği bıraktık artık. Çiftçilikle uğraşamıyoruz. Yapamıyoruz daha doğrusu.
Adım Alper Kaya. E, liseye kadar okudum. Liseden sonra üniversite e, durumumuz elverişli olmadığı için bıraktım. İşte çalışmaya başladım. E, aşağı memlekette çalışıyoruz genelde. İşte buraya da izinden izine uğrayabiliyoruz.
Kuzuörenliler köylerinin bulunduğu alandan taşınması gerektiğini ifade ediyor. Plansız, altyapısız yıkıntılardan mamur bir köy çıkarılamayacağını belirtiyorlar. Köyün hemen aşağısındaki düzlükçe alana kurulması yönündeki girişimleri ise henüz dikkate alınmış bile değil. Ortada somut adım attıramayan bir dizi resmi ziyaret var sadece.
bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Aşağı yukarı elli üç yaşındayım. elli üç yaşta da bu köyde yaşıyorum. Köyümüzü değiştirmek istiyoruz ama bir türlü yapamıyoruz yani. Bunu da he, devlet yani çok dilekçe verdik, çok şey yaptık, bir türlü başaramadık yani. Gelen e, bir rapor veremiyor yani. Geçip gidiyor. He diyor, geçip gidiyor.
Neden değiştirmesi gerekiyor?
Abi köyümüz yani aşağı alsak suyumuz yok bir yanda. Şimdi biraz daha aşağı gitse daha iyi olur. Yıkıntı, yaşantı iyi değil, planlı değil, yeraltı yapısı yok. İşte bunu işte tabii Yol T V'den şey devlete anlatsak tabii olur mu olmaz mı tabii. İşte sorunlarımız budur yani.
Tuzla Çayı'nın güney kıyısındaki sıra tepelerin kuzey yamaçlarına kurulu göl manzaralı Kuzuören'i terk edeceğiz birazdan. Yolculuğumuz Tuzla Çayı'nın güney ve güneydoğu kıyılarında devam edecek. Sonraki durağımız ise Parsinik, yeni adıyla Tepebaşı Köyü.